Selamünaleyküm arkadaşlar. M yirmi dördüm açık olmadığı için Kar doksan sekiz ile maça gireceğim. Yani ambara gireceğim. Dur lan, internet bu kadar mı kötü? Açıl lan. Lan. Oğlum kaç kaç acaba ya? Arkadaşlar benim internet biraz sıkıntı. Lan üç sıfır yeniliyoruz mu? Ciddi misiniz? bir kill. iki. Vurdum ölmedi var ya. Lan yumruk atıyor. Oh, yumruk atamadı. Oğlum bu ne zor bir şey lan. Lan ye ye tek ye. Oğlum bunun bunun kafasında bana yumruk atmak var ama neyse. Hadi lan. Lütfen ya. Lan nereden vuruyor? Ya oğlum ya. Niye tek atmıyor bu ya? Uf. Oğlum M yirmi dördü açayım var ya, hepinize saplayacağım. Ya o neydi lan? Adam mıydı? Yok lan, bizim takımmış. Sabrediyorum, sabrediyorum. Daha çok sabredeceğim. Hmm, daha ne kadar sabredeceğim? Koydum. Ya! Dur lan. Pompalı şov. Koşalım. Pompalı oynayamazsam M dörde kalacağım. Ne yapıyorsun lan sen? Lan! Ya oğlum pompalı çok kötü. Ka- Kar doksan sekiz olsaydı oynardım. Dur. Dur. dört x var. Geliyor. Oha lan! Ne? Oğlum. Hangisi bizim takımdan şaşırdım. Ha, şu an gelen bizden değilmiş. Oğlum bana göre değil bunlar ya. Bana göre sniper ya. Ben yakında da sniper oynayabiliyorum sadece. Ama bayağı zor oluyor. Çünkü rakip sniper değil.
Dur. Bir tane daha aldım. Uy! Oğlum H S vurdum. Oo! Üçlü aldım. Ya bir kere de tek yiyin Allah'ın ceza. Oğlum o H S neydi lan? Dur lan, nerede adam? Ya ye tek ye tek. Tek ye tek. Oh. Tek. Oğlum. Bak. Tamam. Sakinim. Sakin ol. Dur yerimde durarak vuracağım. Oğlum bir sayıları kaldı. Bu ne ya?